Bir tane oyun buldum. Şimdi onunla oynuyorum. Hadi bakalım köprüden karşıya geçelim. Ne oluyor? Oyunda ne oldu? Oyun ne oldu? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Tövbe, askeriyle dalıyorlar lan. İki araba almıştım. İki araba aldım. Ama motor hala çalışıyor. Maşallah ya. Ha, ya niye beni rahat bırakmıyorsunuz kardeşim siz ya? Demek ki beni geçirmeyeceksiniz. Ben de o Allah. Lan hoppa. Allah. Bismillah. Zor. Ne oldu lan? Oha! Arabalar takla attı. Bir tane daha gelen yok değil mi? Direkt basayım. Beni geçirmediler ya. İksiri aç. Hoppa Allah. Bismillah. Motor gitti. Motor nerede? Motoru arabanın içine soktular. Böyle gideyim. Normalde oyun kasmıyordu da video açınca kastı.
Asırlıklar iki.
Arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Bu ne? Geçtim. Geçtim. Hoppa, sonunda.